Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mesleki Gelişim Atölyesi dersi birinci dönem ikinci yazılı yoklama sınavı hazırlık videosuyla birlikteyiz. Vakit kaybetmeden sorulara başlayalım. Hemen kalemimi seçtim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur diyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Birincisi soruda yoktur diyor. İkincisi de en çok karıştırılan amaç sonuç ve neden sonuç çok karıştırılır arkadaşlar. Amaç sonuçta amacıyla yani gerçekleşmemiş, gerçekleşmeme durumu var. Neden sonuçta ise gerçekleşmiş bir şeyin sonucu olarak gerçekleşmiş. Şimdi hemen seçeneklerimize bakalım. Ders çalışmadığı için sınıfını geçemedi. Çalışmamış ve geçememiş. Neden geçemedi? Ders çalışmadığı için. Dolayısıyla bu neden sonuç cümlesi. Maça gittiğim için size gelemedim. Neden gelemedim? Çünkü maça gittim. Gerçekleşmiş. Neden sonuç cümlesi. Arkadaş bulamadığı için sinemaya gitmedi. Arkadaş aramış bulamamış ve sinemaya gitmemiş. Neden gitmedi? Arkadaş bulamadığı için gitmedi. Neden sonuç cümlesi. Seni sevdiğim için bir şey söylemedim. Burada da yine neden sonuç cümlesi. E'ye bakıyoruz. Dostlarını kırmamak için onlarla tartışmaya girmedi. Tartışmaya girmiyor. Neden? Dostlarını kırmamak için. Dostlarını kırmamış yani gerçekleşmemiş. Şöyle diyebiliriz. Dostlarını kırmamak amacıyla onlarla tartışmaya girme dediğimiz için bu amaç sonuç cümlesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız, yani neden sonuç ilişkisi olmayan cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza, diğer sorumuza geçelim. Açıkta dönen bir kayışlı kasnak sistemi aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir? Tehlikeli durum, tehlikeli davranış, dikkatsiz durum, dikkatsiz davranış, dikkatsiz kurum. Dikkatsiz kurum değil arkadaşlar, dikkatsiz davranış da değil, dikkatsiz durum da değil, tehlikeli davranış da değil. Bu nedir? Tehlikeli durumdur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Tasarım odaklı düşünme yaklaşımı kullanarak problem çözümü geliştiren bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez? Tasarım odaklı düşünme yaklaşımı ne yapacak arkadaşlar? Empati kurmak vardır. Problemi tanım, önce zaten problemi tanımlaması gerekir.
Pro, prototip geliştirmek, prototipi test etmek, hemen çözüm geliştirmek zaten mümkün olan bir şey değil arkadaşlar. Tasarım odaklı yapacaksanız eğer öncelikle bir planınız, öncelikle problemi belirlemek, daha sonra bir plan yapmak, prototip geliştirmek ve en son aşama zaten prototipi test etmek olacak. Evet, sonraki sorumuza gelelim. Arkadaşlar kanala abone değilseniz bundan sonraki gelecek yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdakilerden hangisi iş sağlığı ve güvenliğinin başlıca amaçlarından değildir? Çalışanlara niteliği düşük bir çalışma ortamı sağlamak, çalışanların sağlığını korumak, tabii ki bunlar var. İş yerindeki üretimi artırmak, evet. Maddi manevi zararları ortadan kaldırmak, çalışanları çalışma koşullarının olumsuz etkilerinden korumak, o da var. Çalışanlara niteliği düşük, yani kalitesiz bir çalışma ortamı sağlamak olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi, birinci ünite ile alakalı bir soru. Aşağıdakilerden hangisi ahiliğe uygun bir davranış değildir? Bakalım hemen seçeneklere. İşinde ve hayatında dürüst olmak. Evet, ahiliğin temel prensiplerinden değil mi? İçi dışı özü sözü bir olmak, dürüst olmak. Kendin muhtaç olduğunda başkasına yardım etmemek. Böyle bir şey yok. Yaptığın iyilikten karşılık beklememek. Kötülük edenlere iyilikte bulunmak. Doğru cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi etkili dinlemenin göstergelerinden biridir? Konuşmacının sözünü kesmeden takip etmek. Evet. Konuşmacı ile göz teması kurmaktan kaçınmak. Hayır. Konuşma sırasında uyumak. Bu da değil. Konuşma sırasında telefon ile ilgilenmek. Bu da değil. Etkili dinleme değil. Konuşmacıya lakap takmak zaten yanlış bir şey. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi sınıf kuralları belirlemenin amaçlarından biri değildir? Sınıf kuralları belirlemenin amaçları. Sınıf düzeni sağlamak sınıf kuralı belirlemenin amaçlarından biridir değil mi arkadaşlar? Sınıf ortamının güvenliğini sağlamak, sınıfta adil bir ortam sağlamak, sınıfta herkesin canının istediği gibi davranmasını sağlamak kesinlikle değildir. Sınıfta herkesin birbirine saygılı olmasını sağlamak sınıf kurallarının amaçlarından birisidir. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerin hangisi meslek etiğine uygun davranışlardan biridir?
Hemen bakalım. Müşteriye verilen sözü tutmamak. Arkadaşlar burada kelimelerin köklerine iyi bakın. Tutmak, tutmamak yanıltabilir. Bildiğiniz soruyu bile yanlış yapabilirsiniz. Hangisi meslek etiğine uygun davranışlardan biridir? Tutmamak dediği için değil. Yaptığı işi önemsememek hiç değil. İş hayatındaki gelişmeleri takip etmemek değil. Hizmette ayrım yapmamak. Evet bu. Yasa dışı üretim yapmak zaten yasa dışı olduğu için kanuni değil. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi iletişimi destekler? Bağırarak konuşmak iletişime zarar verir arkadaşlar, desteklemez. Şöyle. Kimsenin duyamayacağı kadar kısık sesle konuşmak iletişimi yine olumsuz etkiler. Konuşanı göz teması kurarak dinlemek önemlidir. Konuşmacının sözünü keserek soru sormak yanlış. Konuşmacı hakkında ön yargılı olmak yine yanlış arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi güvensiz davranışlara örnek gösterilebilir? Yetersiz ve aşırı havalandırma, hayır. Güvenlik denetiminin olmaması, yetersiz ya da aşırı aydınlatma da olmaz. Koruyucu ekipman bulunmaması da olmaz. Yanlış alet makine kullanmak da olmaz. Güvenlik denetiminin olmaması güvensiz davranışlara örnektir arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi raporlara geçen ve uzmanların sınıflandırdıkları olası riskler ve risk gruplarından değildir? Risk gruplarından birisi değildir diye soruyor. Hatırlarsanız arkadaşlar fiziksel riskler var mıydı? Evet vardı. Kimyasal riskler de vardı. Biyolojik riskler vardı. Ergonomik riskler vardı. Ama analitik riskler diye bir şey yoktu arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Boya atölyesinde çalışan bir öğrenci koruyucu kullanmadığı için bir süre sonra nefes almakta zorluk çekmiştir. Öğrenci hangi iş güvenliği kuralını yerine getirmemiştir? Arkadaşlar boya atölyesinde çalışıyorsa bir kere ne olması lazım? Maske takması lazım değil mi? Maske takmadığı için bir süre sonra nefes almakta zorluk çekmiş. Doğru cevap C şıkkı olacak.
Bir sonraki sorumuza geçelim. <clears throat> Kırmızı şapka giyen iki kişiden kısa boylu olanı kadındır. Biliyorum çünkü şapkasını çıkarırken uzun saçlarını gördüm diyor. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ifadede yer almayan ancak bilindiği varsayılan bir düşüncedir? Arkadaşlar biliyorum diyor. Neyi biliyor? Çünkü şapkasını çıkarırken uzun saçlarını gördüm diyor. Saçı uzun olduğu için kadın olduğuna karar veriyor. Bütün kadınların saçı uzundur diye düşünüyor. Sadece saçların, kadınların saçı uzundur. Kırmızı şapka giyen birisi muhtemelen kadındır. Kadınlar kırmızı şapka giyer, erkekler uzun saçlıdır. Burada sadece kadınların saçı uzundur diye karar verdiği için doğru cevap B şıkkı oluyor. on dördüncü sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde endüstri dönemlerindeki yeniliklerin getirdiği faydadan bahsedilmektedir? Makinelerde kömür kullanılması ile tarım alanları ve ormanlar hızla azalmaya başlamıştır. Bu bir fayda değildir arkadaşlar. Buhar gücü yerine petrolün enerji kaynağı olarak kullanılmasıyla makineler daha küçük boyutlarda yapılabilmiştir. Bu olabilir, dursun. Üretimde bilgisayar temelli otomasyona geçilmesiyle bazı sektörlerde insan emeği tamamen ortadan kalkmıştır. Bu da iyi bir şey mi kötü bir şey mi? İşsizliğe sebep olduğu için olumsuz düşünülebilir. Yapay zeka ve robotik teknolojinin üretimi devralmasıyla bazı sektörlerde istihdam payı yani insan gücü e, azalmıştır. Bu da C ile aynı yönde bir soru. Cevap. Sanayi mallarının tek tip ve çok miktarda üretilmesiyle müşteri memnuniyeti azalmıştır. Bu da olumsuz. Dolayısıyla doğru cevap biraz karışık olsa da B şıkkı arkadaşlar. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Mahkumlar kaçamazlar çünkü hapishanenin duvarlarını yıkamazlar. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ifadede yer almayan ancak bilindiği varsayılan bir düşüncedir? Mahkumlar pencereden atlayabilir. Gözcüler tetiktedir. Duvarları yıkmak dışında her türlü kaçış imkansızdır. Güvenlik çok yüksektir. Mahkumlar çok güçlüdür. Burada arkadaşlar bilindiği varsayılan düşünce duvarlarını, hapishanenin duvarlarını yıkamazlar diyorlar ya. Dolayısıyla duvarları yıkmak dışında her türlü kaçış imkansızdır seçeneği bilindiği varsayılan bir düşüncedir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi e-posta yazarken dikkat edilmesi gereken unsurlardan biridir? E-postanın bir cümleyi, cümleyi geçmemesi gerekir. Hayır, böyle bir zorunluluk var mı? Yok. E-postanın konu kısmı boş kalsa da olur. Boş kalabilir. Yani bu da dikkat edilmesi gereken bir unsur değil. E-posta yazarken imla kurallarına uyulması gerekir. Tabii bu önemlidir. En az üç kişiye gönderilmesi gerekmektedir. Hayır, bir kişiye de gönderilebilir, iki kişiye de gönderilebilir. Mutlaka fotoğraf, video eklenmelidir. Hayır, böyle bir zorunluluk var mı? Yok. Burada doğru cevap C şıkkı, e-posta yazarken imla kurallarına uyulması gerekir arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Geri dönüşümün ilkelerini günlük yaşamında uygulayan bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez? Geri dönüşümün ilkelerini günlük yaşamda uygulayan bir öğrenci. Evsel atıklarından geri dönüştürülebilir olanları ayırır. Evet, bu beklenir. Gereksiz kay- e, kağıt tüketimini azaltır. Bu da beklenir. Çöplerini yakarak ortadan kaldırır. Böyle saçmalık olmaz. Plastik atıkların toprak ile temasını önler. Evet. Plastik çatal, tabak, bardak gibi tek kullanımlık plastikleri kullanır. Evet, bu da var. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı. Geldik bir sonraki sorumuza. Dünyanın yörüngesindeki tüm uyduları görebildiğiniz bir yerde olduğunuzu hayal edin. Dünyanın yörüngesindeki tüm uyduları görebildiğiniz bir yerdesiniz. Kapatın gözlerinizi. Uydular ile beraber başıboş dolaşan uzay çöplerini de görüyorsunuz. Ve on milyon parçadan fazla uzay çöpünün olduğunu tahmin ediyorsunuz. Ekip lideri olarak siz ve ekibiniz uzay çöplüğü sorununa çare bulmak için bir proje yürütüyorsunuz. Ekip lideri olarak bu projeye nereden başlarsınız? Uzay çöplüğü sorununu anlamaya çalışırım. Problemi anlamaya çalışırım. Olabilir arkadaşlar. Derhal uzay çöplüğü imha ekibi kurarım. Hayır, daha sorunun uzay çöplüğü ne kadar büyüklükte olduğunu, ne olduğunu bilmiyoruz. Uzay çöp konteyneri niteliğinde roketler hazırlarım. Hayır, ilk yapmanız gereken bu değil. Çünkü nereden başlarsınız diyor. Uzay çöplüğüne neden olan durumlar için bir açıklama yaparım. Onu da daha araştırmamışım. En son çöpleri yakalamak için bir uzay ağı hazırlarım. Bu da önce bir plan, proje yapmam lazım. Yani burada ilk yapmam gereken sorunu anlamaya çalışmak arkadaşlar.
Daha sonra diğer adımlar yapılabilir. Evet. Bir sonraki sorumuza gelelim. Son sorumuz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki diğer ders videolarında dan da haberdar olabilirsiniz. Evet, şöyle kalemimi seçtim. Atık değerli bir ham maddedir. Bu ham madde değerlendirilerek ekonomiye kazandırılmalıdır ifadesini kullanan bir belediye başkanı aşağıdaki çalışmalardan hangilerini, bakın dikkat edin arkadaşlar soru köküne, yapmamalıdır, yapmalıdır demiyor. Vatandaşları daha az çöp çıkarmak konusunda bilinçlendirmelidir. Evet. Halkı tüketime yönlendirmelidir. Hayır. Her semte geri dönüşüm kumbaraları kurmalıdır. Evet. Vatandaşları atıklarını yeniden kullanmaları konusunda bilinçlendirmelidir. Evet. Okullarda çocuklara yönelik bilinçlendirme çalışmaları yapmalıdır. Evet arkadaşlar. Yapmaması gereken şey halkı tüketime yönlendirmektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada son buldu. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, hatta e, sınavdan alacağınız notu da yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.